Türkiye sabaha kadar uyumadı. 1970 yılında Can Bartu futbolu bıraktı. Basketbol genç takımında giymeye başladığı Fenerbahçe formasını tam 326 futbol maçında da başarıyla taşımıştı. Molnar'dan sonra Fenerbahçe'nin birkaç yıl süren antrenör denemeleri 1972 yılında ilginç bir isimle sonlanacaktı. Fenerbahçe Başkanı Faruk Ilgaz, antrenör konusunu Brezilyalı futbol organizatörü Dakur'la paylaştı.
Ben Cakur'a rica ettim. Dedim ki bana bir Brezilyalı antrenör bul dedim. Dedi ki bulayım sana dedi. Aradan bir zaman geçti, bana bir mektup yazdı. Dedi ki Didi boş dedi. Didi'yi ister misiniz dedim. Ben hemen cevap verdim. Dedim ki derhal al onu getir buraya dedim.
Brezilya'nın iki kere Dünya Kupası'nı kazanmasında imzası olan efsanevi futbolcusu Valdir Pereira, herkesçe bilinen ismiyle Didi, Fenerbahçe'ye geliyordu. Buna başta kimse inanmadı. Didi'nin gelişi geniş yankı uyandırmıştı. Sırada o transfer sezonunun en çok istenen futbolcusu Cemil Turan vardı. Bu görevi 2 yıl sonra Fenerbahçe'ye başkan olacak Emin Cankurtaran üstlendi.
72 senesinde büyük uğraş veren Emin abi, Emin Cankurtaran beni Fenerbahçe kazandırdı. Tabii ki olaylı bir transferdi. İstanbulspor beni Galatasaray'a vermek istiyor. Ben de Fenerbahçe'ye gitmek istiyorum. O zaman tabii ki bu kalem devam ettiği için ya İstanbulspor'a kalacağım ya İstanbulspor dediğini yapmak zorunda kalacağım.
Spor gündemini hayli meşgul eden bir transferle Cemil Fenerbahçeli oldu.
Ve en büyük mücadelesi Murat Paşa Stadı'nda kar yağışı altında başlayacak.
İlk sezon Fenerbahçe ligde ikinci olurken Didi bütün gözlemlerini yapmıştı.
Beşiktaş Fenerbahçe halkı selamlıyor. Müsabaka başlamak üzere. Orta hakem araya attı. Kaptanlar Sarlı ve Ziya
Başbakanlık ve Cumhurbaşkanlığı kupalarının alınmasıyla Didi kendini göstermeye başladı.
ve Fenerbahçe oyuna giriyor. Maçı
1973-74 Lig Şampiyonluğu ve Türkiye Kupası, 1974-75 Lig Şampiyonluğu ve Cumhurbaşkanlığı Kupası arka arkaya geldi. Fenerbahçe Didi ile fırtına gibi esiyordu. 39 aylık çalışma döneminde Didi Fenerbahçe'ye 6 büyük kupa kazandırdı.
Biz de 3 yıl içinde inanılmaz başarılar elde ettik. 73-74 sezonu, 75-75 senesinde şampiyon olduk. Türkiye kupalarını aldık. Yani spor yazarlarını aldık. Hani Başbakan olsun, Cumhurbaşkanlığı kupalarını aldık. Yani bana göre Fenerbahçe'nin en